أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
Müslümanlar ne oluyorsa kendisini İslam'a nispet edenlerin de yılbaşında bu kutlamaları yaptıklarını görüyoruz. Bir hazırlıklara girdiklerini görüyoruz. Milli piyangolar, sözde milli olan kumara evlerine aldıklarını görüyoruz. Sabaha kadar kumar programlarını izlediğini görüyoruz. İşte hindi kesmeleri, çekirdek çay programları, farklı farklı filmler gibi. İşte Allah muhafaza, daha aşırıya söylemek istemiyorum. Alkol almaları, kendini sözde İslam'a nispet edenlerin de bu şeyleri kutladıklarını görüyoruz. Bu sözün Müslümanlara, Müslüman olduğunu söyleyenlere, bir Müslümanın böyle bir şeyi kutlaması kesinlikle ve kesinlikle doğru değildir, caiz değildir, insanı kafir yapar. Aslında bu şunu söylüyor bu kutlamayla. Evet ey Allah'ım, ben de Hristiyanların söylediği gibi İsa senin oğlundur diyorum. Bu bayramı kutluyorsam, onların bayramını kutluyorsam bu akideyle kutluyorlar. Nedir ya? İsa'nın Allah'ın oğlu olduğuna itikad ediyorlar ya, ben de bu partilerinde, bu bayramlarında, bu kutlamalarında onlara ortaklık gösterdim mi onlara destek vermişimdir. Çünkü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Gençlerimizin, toplumumuzun, anne babalarımızın kimleri örnek aldığını, milletin, devletin kimleri örnek aldığını, maalesef Batı'yı, maalesef Hristiyanları, maalesef Yahudileri gerek filmcisinden, gerek futbolcusundan, gerek artistinden, gerek mankenine kadar bunları örnek almaya başlamışız. Maide suresinin ayetinde de Allah subhanahu ve teala buyurduğu gibi Maide 51'de Ya eyyühellezine amenu la tettehidul yehude ve nesara evliya ba'duhum evliyâ'u ba'd ve men yetevellahum minkum fe innehu minhum innallaha la yehdil kavmez zalimin. Ey iman edenler, sakın ha sakın Hristiyan ve Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Onlar birbirlerinin dostudurlar. Sizden kim onları dost edinirse, onların adımlarını takip ederse fe innehu minhum, bilsin ki o da onlardandır. O diliyle bunu söylemesine gerek yok. Yeter ki adımlarını takip etsin. Adımlarını takip etmesi Hristiyan ve Yahudi olması için yeterlidir. Allah-u Teala diyor ki ayetin sonunda İnna Allaha la yehdil kavmez zalimin. Allah muhakkak ki zalim kavme hidayet vermez. Biz Müslümanların bu gecede herhangi farklı bir şey yapması kesin ve kesin düşünülemez. Kendisini İslam'a nispet eden bir Müslümanın böyle bir şey yapması düşünülemez. Müslümanlar toplum helakın eşiğinde. Buna yol açanlar, buna destek verenler, bunun önünü açanlar şunu çok iyi bilsinler ki Allah katında elem verici bir azap kendilerini bekliyorlar. Şayet bu hal üzerine ölürlerse. Allah subhanahu ve teala söylediklerimle başta bana, sonra beni dinleyen kardeşlerime amel edebilmeyi nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.